İrem Derici'nin zeytin dalı uzattığı Demet Akalın T V iki magazin masasının canlı yayınına bağlandı. Zaten neden küstük anlamadım, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. T V ikide, hafta içi her gün saat on bir sıfır sıfırda canlı yayınla ekrana gelen, sunuculuğunu usta gazeteci Esin Övet ile ünlü isim Ebru Şancı Öztürk yaptığı programa bugün Demet Akalın'ın İrem Derici hakkında sözleri damga vurdu. Canlı yayına bağlanan Akalın, zaten neden küstük anlamadım. Ben İrem'e kızamıyorum, en azından dobra dobra söylüyor. O neden küstü anlamadım. Ben de çok küfür seviyorum ama çok fazla yapınca sevmiyorum, ona yakıştırmıyorum. Onun saygısında sevgisinde bir sıkıntı yok. Ben onun iyiliği için bazı şeyleri retweetliyorum. Bunların hepsi çoluk çocuğa karışsın istiyorum, dedi. Ne olmuştu? Her şeyi başlatan ise Twitter üzerinden İrem Derici hakkında atılan bir tweet'i, Demet Akalın'ın beğenmesi oldu. Derici'nin konser öncesi çekilen bir videosu, iyi şarkıcı olmak, ahlakı bozuk olmak kare İrem Derici, notuyla paylaşıldı. Paylaşım Demet Akalın tarafından beğenildi. Bir takipçisi İrem Derici'yi durumdan haberdar etmek için, Demet Akalın tweet'i beğenmiş İrem, ne diyorlar bunlar, şeklinde bir tweet attı. Derici ise polemiği başlatan şu yanıtı verdi, aylar önce benden engeli yediği için canı yanıyor hala belli. Ağlayarak günlüğüne yazabilirsin demom. Demişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.